Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı her zaman biliyorsunuz ki siz değerli izleyicilere selamlarımı da sunuyorum. Sizlere bugün çok lezzetli, suyu ile tuzu ile her şeyiyle tam ayarlı, tam ölçülü doğranmış jalapeno biber turşusu tarifi paylaşmak istedim. Uzun aylarca, yıllarca da saklayabilirsiniz. Öncelikle şöyle iki kilo jalapeno Meksika biberi var. Acı, bir hayli de acı. Zaten bu biberler biliyorsunuz bir hayli acı oluyor. Yıkamıştım, suda da bekletiyorum ve iki başta şöyle büyük iri dişleri olan sarımsağı da ılık suya ısladım ki daha rahat kabukları soyulsun. Hemen yapım aşaması başlıyoruz. Gördüğünüz gibi e, biberlerin baş sap kısımlarını koparıp, yani onları çöpe atıp sonrasında geri kalanları da yarım santim incelikte olacak şekilde, bakın bu şekilde. Tabi böyle bu şekilde diye diğer arkadaşlarım da gösteriyor, ben de gösteriyorum. Bu kameradan anlaşılmıyor ama yarım santim incelikte doğruyorum. Doğramaya devam ediyorum. Doğrama işlemi biraz haliyle uzun sürüyor. Ama mutfakta geçirmeyi benim gibi seviyorsanız her yaptığımız iş gerçekten keyifli geliyor bana. Sizleri bilemem ama eminim ki sizler de benim gibi mutfakta yaptığınız her işten keyif alaraktan yapıyorsunuzdur. Bundan eminim. Doğramaya devam ediyorum. Bu açıdan da sizlere şöyle gösteriyorum. Tüm biberleri doğrama işlemini bitirdim ama şöyle bir saat kadar suda bekletmek istiyorum. Çünkü çok acı ve ilk acısının biraz çıkmasını istiyorum. Biberler suda beklerken bu arada ben yarım saatten fazladır ılık suda bekleyen sarımsakları kabuklarını soyuyorum. Gördüğünüz gibi suda ilk defa yapacak olanlar neden bekletiyoruz derlerse kabukları daha çabuk soyuluyor. Kabuklarını soydum gördüğünüz gibi ama bir doğrama işlemi yapacağız çünkü çok iri dişli. Yapım aşamasına başlamadan evvel şöyle sizlere malzemeleri göstermek istiyorum. Doğramış olduğumuz sarımsaklar var. Limon tuzu var. Hepsinin de bir litrelik kavanoz için ölçülerini ben aşağıya yazacağım. Şeker var ve iri kaya tuzu var bu şekilde. Malzeme listesine açıklamalar bölümünden bakabilirsiniz. Şöyle üzüm sirkesi kullanıyorum ama elma sirkesi veya farklı bir sirke de kullanabilirsiniz. Biberleri bekletmiş olduğumuz suyu süzdüm ve hemen gördüğünüz gibi kavanozlara doldurmaya başlıyorum. Elimde eldiven var gördüğünüz gibi çünkü biberler çok acı. Eldivenle daha korunaklı oluyor. Sürekli biberlerden değil, aralarına doğramış olduğumuz sarımsaklardan da şöyle biraz serpiştirelim. Bu şekilde bir ondan bir ondan doldurmaya devam edelim. Şu e, geniş kısmına kadar, yani daralan kısmına kadar dolduralım.
Toplamda üç adet bir litrelik ve de dört tane de üç yüz elli milimlik e, gördüğünüz gibi turşu elde ettik. Ve ben şöyle bir litreliklere birer yemek kaşığı kaya tuzu e, ve bir çay kaşığı dolusu, şöyle e, tam da doldurmamıştım, şeker, bir çay kaşığı dolusu yine olacak şekilde limon tuzu. Bunlar bir litrelikler için. Ben açıklamalara bakın, tekrar söylüyorum. Malzeme listesini ekliyorum. E, bu şekilde e, koyduktan sonra yüz milimlik çay bardağı ile de bir çay bardağı bir litreliklere e, üzüm sirkesi ilave ediyorum. Ve tüm malzemeleri koyduktan sonra da kaynatmış olduğum suyu üzerine ilave ediyorum. Şu daralan kısmına kadar koyuyoruz. Tamamıyla ağzına kadar başa baş suyu koymuyoruz veya diğer malzemeleri başa baş koymuyoruz. Çünkü sağlıklı bir şekilde kapanmaz, vakumlanmaz, kapak atar. Kapakları da kaynatalım. Kapakları da daha önceden kaynatıp hazır edelim ki bir on on beş dakika öncesinden içerisindeki sıcak su soğumasın. Gerçi sirke vesaire de var. Zaten hani suyumuz çok aşırı sıcak olmuyor haliyle sirke soğutmuş oluyor ama bu işlemleri yine de çabuk yapmaya çalışalım. Kapaklarını hemen kapatalım. Tüm malzemeler birbirine güzelce karışsın diyerekten de şöyle bir sallama işlemi yapıyorum. E, bu arada kapaklarınızdan fıs diye ses geliyorsa açıp tekrardan kapatın. Çünkü hava alıyor demektir. Sonrasında da vakumlanmaz. üç yüz elli milimlik kavanozlar içinde yarım tatlı kaşığı iri kaya tuzu koyuyorum. Şöyle ayarlamaya çalışıyorum. Ve yarım e, çay kaşığı limon tuzu, bir çay kaşığına yakın şöyle şeker. Hepsinin de tüm e, malzeme listesini ben açıklamalara yazacağım. Yarım çay bardağından biraz eksik sirke koyuyorum. Hem üç yüz elli milimlik hem bir litrelik kavanozlara hangi malzemeleri hangi ölçüde kullandığımı yazacağım. Bu kavanozları da yine aynı şekilde dar olan kısmına kadar sıcak su ilavesi ediyorum. Ağzına kadar başa baş kesinlikle su koymayalım veya diğer malzemeleri ağzına kadar koymayalım. Dediğim gibi sağlıklı bir şekilde kapanmaz, kapak atar. Hiç bekletmeden bu küçük kavanozlarını da hemen kaynatmış olduğum kapaklarını, kapakları da sıfır olsun mümkün olduğu kadar veya hani bir defa kullandıysanız kenarlarını bıçak ile evvelinde açarken kesinlikle çizdiyseniz vesaire oralar küflenme yapacaktır ve sağlığınızı tehlikeye atmış olacaksınızdır. Kesinlikle kapakların içleri de bıçak çiziği vesaire olmaması gerekiyor. Bu şekilde kapatalım. Bu küçük kavanozlarda yine şöyle güzelce sallayalım ki bez yardımıyla, çünkü sıcak haliyle elimiz yanıyor. E, tüm malzemeler tuzu, şekeri vesaire e, birbirine geçsin.
Ve e, kenara koyalım. Artık vakumlanması için bekleyeceğiz bu aşamadan sonra. Bakın hala yeşil yeşil biberin kendi renginde gördüğünüz gibi. Ama bir ertesi gün göreceksiniz. Çünkü içerisine sıcak su kullandık biliyorsunuz. E, renginin dönüşmeye başladığını, artık turşularımızın olmaya başladığını hemen fark edeceksiniz. Üstüne de şöyle bir bez örtelim ki daha çabuk vakumlansın. Bakın artık e, pazartesi yapmış olduğum ve cuma günde sizlere en son bu görüntüyü göstermiş olduğum e, turşumun hazır olduğunu çekimlerimi bitirmek için e, sizlere artık son videomun sonuna doğru e, görüntüleri veriyorum. Bakın özellikle yaklaştırıyorum ki kapaklar hepsi ama hepsi daha önceden kesinlikle e, tekrardan hani kapanmamış değil, tekrardan vakumlatmaya çalışmış değilim. E, direkt ilk yaptığım, kapattığım vaziyette güzelce vakumlanmış sağlıklı bir şekilde. üç yüz elli milimlik kavanozu gördüğünüz gibi tabağa hepsini boşaltıyorum. O kütürtüyü birazdan o çıtır çıtır böyle mükemmel, e, çok lezzetli, harika bu turşunun sesini birazdan dinleyeceksiniz. Gerçi e, bazı seyircilerimiz o sesi dinlemek, yani ağız sesini dinlemek istemiyorlar ama ben sizlere dinletmek istiyorum. Çünkü başka türlü o çıtırlığını ispat edemem, haliyle o sesi dinlemeniz gerekir diye düşünüyorum. Şöyle daha yakından da sizlere göstermek istiyorum ve bir çay bardağı da suyunu koydum ki inanın çok keyifli bir şekilde içiliyor. Affınıza sığınarak bakın, çıtırtıyı dinleyin. Gerçekten çok lezzetli. Tuzu her şeyiyle tam ayarlı olmuş. Suyu da çok lezzetli. Kesinlikle suyunu da içmenizi tavsiye ederim. Çünkü önümüz kış, malum grip e, bizi bekliyor. Ama inşallah bizlerden, hepimizden, herkesten uzak olsun. E, içinde sirke var biliyorsunuz ki sirke hem temizlikte hem de vücudumuzun temizliğinde, yani içimizdeki mikropları öldürmeye gerçekten birebir etkili. Videomun da sonuna geldim. Umarım faydalı bir e, video hazırlamışımdır. Beğenmişsinizdir ve özellikle yapar tadını beğenirsiniz. Her şeyiyle diyorum ki tekrar tam ayarlı, tam ölçülü, çok lezzetli de bir turşu oldu. Videoya like atmayı, beğendiyseniz paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça